Ah. Ay bu eldiven.
Isırırım bak elini.
Ay neden?
Bak.
Ay. Ay. Ay ay.
Ben değil mi? Toz aldım böyle. Tek başına yapayım.
Ay. <laughs> Götüm terlemiş burada. Adam dışarıdan. Bu adam bana gerçekten aşık arkadaşlar. Ay. Ne? <laughs> Pistol aşağı. At yani. Bu benim altımdaki at ya. O yüzden at tepikliyorum. Ay. Merhaba. Çok güzelsiniz. Geçebilir miyim? Yok yavru değil, bir tane beyaz bir kedi. Teşekkürler. Ha, yavrularım baksı burada. Hadi kız. Bırak debriyajı. Buradan mı? Tünele nasıl gideceğimizi bilmiyorum. Karabağlara kadar çıkartırım seni ama. Adamın karısına koca göbekli demesinden kaynaklı adam karısına hakaret davası açıp tazminat almış galiba.
Hadi ya.
Aynen. <laughs> Bende var avukat, vereyim. Bende avukat var, vereyim. Koca göbek diyor. <laughs>
Ama olmaz dedim. Bunlar
İşte ben kazanırım bir bakarsın.
O yüzden ben daha iyi oldum.
<laughs> Cuma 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 cuma.
Hadi.
Öyle şarkı var Çakal'ın. İki gündür böyle bir esinti var.
Aynen.
Yangın çıkmasın da sonra önü durduramıyoruz. Sola sağa geçeyim mi ya?
Ne?
Sağa geçeyim mi? Eliyle gitmek lazım ya. Burada.
Tekrardan trafik kuralları tekrardan mı yazılsa acaba?
He?
Trafik kuralları tekrardan mı yazılsa en azından hız şeyleri. Ne oluyor lan?
Nerede?
Bir anason kokusu alıyor musun?
Buralar
Bir... Ama görürdüm ben Instagram'da, hiç öyle bir şey görmedim. Düz devam ediyorum değil mi? Aynen gördüm. Oo, nasıl bir anason? Memur bey vallahi bir şey içmedik sabah sabah. Şimdi bakalım Karabağlar, Buca şehir merkezi, Kara Basmane, Bornova, Karşıyaka. İkisinin ortasında bir yerden sonra bir tünel çıkması lazım. Bak şimdi sen bana şu geç şeyini, infosunu erken veriyorsun. Sen geçtiğin gibi geç diyorsun. Senin geç lafına geçersem Torneo ile bütün olmuştu. Bakıyorum canım işte. Ama bakmasam, sadece sana güvensem patladık yani. Yani öğle arası yapıp yatıp uyuyorlar ya dükkanları falan bırakıp. <laughs> Yunanistan'da. İtalya'da yapılıyor mu bilmiyorum. Ben Yunanistan'da yapılıyor diye biliyorum. Keşke ben öyle uyuyabilsem yani. Öyle uyuyabilsem her gün siesta. Benim ara uyku şeyim yok. Mesela şu an planım, sen işe gidip ev, ben eve gittiğimde yani bir, bir saat en azından, daha çok benim işe gitmeme çok var. Bir, bir saat uyuyayım istiyorum. Hiçbir şey yapmadan gider gitmez. Ama büyük ihtimalle yapamayacağım. Öyle uyuyamıyorum işte, uyandım ya, bitti artık. Geceye kadar uyuyamam. İstiyor. Üçte yattık, sekizde kalktık. Ben öyle şeylere alışık değilim ki. Ay kedi çok kötü ezilmiş ya. Burada mısın? <laughs> Siesta mı yoksa?
Ne?
<laughs> Yoksa siesta mı?
Aynen.
Bu cumartesi kalabalığı nedir kanks? Ya karşıya bak. Ee, yandan araba geliyor, dikkat et orta şeride.
Hemen bir şey yapalım.
Uy. <laughs> Üç yol Atay İzmir şehir merkezi, Hipodrom, Buca Camlık değil. Yenişehir, Bornova, Karşıyaka. Yine hala üçü değil. E, Görkem, Görkem sabah sabah. İç, yani pil var. Sürdükçe pilini dolduruyorsun.
Aynen.
Evet,
Şimdi nereden gidiyoruz hala bakamıyorum.
Devam.
Uzak Bornova. Ay yok, ne o, Basmane yazıyormuş galiba. Basmane Bornova Karşıyaka değil. Buca Altı üç yola taş. üç yol şeyini geçiyoruz bir kere artık. Bu sapağa girmiyoruz.
Yapacağım.
İki çeşmelikten inip şehir merkezine yollayacaklar herhalde işte. Ana. Ama bu tünelden direkt şeye ineceğiz. Y K M'nin önüne.
Acaba hala
Ha. Ya aa. Aa var diyorsun.
hala bak.
Önümdekilere güvenemedim ya. Salak gibi önüme kırarlarsa ne yapacağım?
Acaba
Ha. Şey, geçit kapısı. <laughs> Ay korktum kız sol deyince. Oraya öbür tarafa gittin sandım bir an. Var mı birileri?
yok gel.
Ben görmüyorum.
Sağlı gel.
Geldim. Geldim kanksi. Burası çok garip ya.
Çok düşünüyorum ya.
Kim?
Ben
Ay teşekkür ederim maşallah de kız.
maşallah maşallah.
Dün de Volkan diyor. Bir, bir gezdim geldim ya.
Evet.
Çok cool geldin dedi. Dedim teşekkürler, her zamanki halimiz.
Allah aşkına abi.
Dün eve giderken karantinanın orada, aman Karataş'ın orada polis bir çifti durdurmuş motorlu. Şey çocuklar. Bir kız bir erkek. İkisinde de. Ay korktum ya. Heh. Ya arkamdakine şey yaptım, ne bileyim ben. Geliyor işte, yaklaşıyor. Zaten kamyona selektör atıyorlar. Senin burada ne işin var diye.
Anladın mı sen abi?
Anladım. Hayır, sadece şey kısmını hatırlayamadım. Tünele ne taraftan döneceğimizi, hangi aşamada tünele döneceğini hatırlayamadım. Yoksa buraları hatırlıyorum, buradan böyle gelişimizi. <laughs>
Ya zaman alıp edeceğiz bu arada. Oğlum.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Ya bura durulur mu ya? Durulur mu orada? Aptal aptal.
Kakao, kakao. Oo, foşur foşur. Bizim motorları da versek yıkar mısınız abi ya?
Ver ben seni. Ver Allah Kılıçdaroğlu'na verecek lan telefonu sokak geçen.
Ay, görmedim şu an önüme bakmaya çalışıyorum. Dubalardan slalom yapıyorum çünkü.
Eğitim bak. Ama
Seninle aynı hisleri yaşamak için girdim çukura.
çok kötü değil mi?
Evet.
Yenge odun değil kendim ya. Atlasam senin tipini yerim ya buraya.
Kim?
Hadi.
He.
Sen kızamayacağım sana.
Ne anlamadım ki. Anlamadım kardeş kime dedin. Allah senin tipine bak, harbiden tipini yerim. Ay. Aşkım.
Kızım.
Ben bu taşlarda yürüyemiyorum. Amık. Ay. Nasıl motor koymak ya? Hayatım en boktan motor koyuşunu yaptım şu an.
Evet.
Bir turu kaldırmamız lazım. Sen yardım edersin.
Harbiden nasıl bir koymuş?
Ben bu taşlarda yürüyemiyorum. <laughs> Motoru sürerim de yürümeye kalkınca ayaklarım kayıyor. Heh.
Böyle motor olur mu ya? Çok güzel ya.
Maşallah maşallah.
Gerek var mı telefon telefon?
Azıcık, azıcık dursun. Çok hava sıcak. Pat, patlatmayalım.
Telefon şey Japon'da bir şey olmaz ya.
Ama olsun. Gerek yok.
Hava atmasın ya.
Ama Japonuz evet ama gerek yok.
Görüyorsunuz arkadaşlar bunu. Bakın. Çin kullanan arkadaşlarım. Bu kadını takip etmeyin. Beni takip edin.
<gasps> Aşk olsun.
G B S motovlog. Çinlileri
Ben Çinlilere, Çinlilere bir şey demiyorum. Sana diyorum. <laughs> Nasıl bir şey ama duvar resmi değil mi? Harika harika.
desene sanki öyle bir şey yapsam sanki sen paylaşsam. Takip edip
Paylaşacağım.
Hayır mı?
Paylaşacağım mı? Alo. Şarjım bitene kadar dönüş yolundayız. Buranın trafiği, Karabağlar'ın trafiği hiçbir zaman bitmiyor. E bu bazı otobüsler yani öyle olduğu sürece de bitmez yani. Burası için en azından. Kardeşim duraklar en sağda mı? Sağ şeritte tabii araç olması konusu ayrı bir nokta ama o zaman ne yapacağım? Sağdan devam edeceğim bir şekilde yani. Haydi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.